Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şimdi Brawl Stars oynayacağız. Tamam. Şimdi ben açalım. Hesaplaşmaya. Şimdi bakın. Bugün ilk kaydım bu benim. Yani şey hava atmak için hava atmaya benziyor. Tamam, karakterlerim gösterilmiş gibi de karakteri bulamıyorum. Ha şurada. Yok bu değil lan. Lan, lan 8 bitle girilmez oraya. Mal gibi 8 bitle girdim. Çalışıyorum evet. İnternet de kötü. Lan kapansana. Heh. Lan lan. Oyunum kasıyor. La bekleyin. Kendi internetimi açıp geliyorum. Bunu değil mi kayıt? Bir şey aldırmamıştır. Ben internetimi açtım. Allah ki annemin internetiyle kullan. Tamam. Arkadaşlar bir tane ben şey buldum. Bunu ilk bulan benim gibi diye biliyorum. Ben açık bir 8'de tıklayayım dedim. Böyle bir şey oldu. 8'de. 3, 2, 1, 0. 0 yapmadım. Çünkü bile bile yapmadım. Yaptım mı aslında? Benim başka bir tane siteye gönderdi. Bu videoya şu anda tabii ilk kanalımız için bir like istiyorum. Ya bir like atarsanız yine oyun bir tane daha Brawl Stars çekeceğim. Şimdi Roblox çekecektim de. Bir like gelmezse 3 gün 15 gün içerisinde Roblox çekeceğim. Şaka yapalım. Direkt ben Roblox çekeceğim. Şimdi oynayacağım. Karanlık geçit. Burası Bull'un arkası lan. Bull ya da Shelly. Shelly max olduğu için Shelly seçeceğim. Tabii ki de. Let's do this. Bakayım görevim neymiş. Altı maç oyna. Hadi girelim. Brawl Stars zor değil. Ha. Söylemeyeceğim o şarkıyı. Şu anda birisine reklam yapıyorum. Bakalım. Selamünaleyküm. Canım dostum. Canım dostum sanırım. Hadi boş ver. Alalım, daha önemli. Buam. Değil mi? Colt onu al. Colt sık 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 şuna. Al. Koltuğum. Sana bir fake çakarım. Geberdim geber. Geber. Geber.
Öbür kol salak. Hadi öyle fake'ler. Evet, hadi. 20 şu anlık zor. Kayıt devam ediyor mu bir bakayım. 3 dakikadır kayıt tamam devam ediyor. Ben şu koltuğu öldüreceğim ya. Arkadaşlar şu an YouTube'da ilk başladığım video değil bu. YouTube'da aslında iki tane kanalım var ama birinci bu kanallarımı söylemeyeceğim çünkü cringe videolarım var. Çok çok utanıyorum videolarımı. Ondan göstereyim. Arkadaşlar sizin için birinci olayım. 20 Victoria sizin için birinci oldum. Bully 10 kupa tam güzel. Bakalım. Kutu açılımı yapıyoruz evet. Her an karakter çıkabilir ama gerçekten çıkabilir bakayım. <gasps> Mega kutu. Adı 6. Lan. 5 yaz. Hayır. Arkadaşlar şu en sevdiğim kostüm şu an. Tamam her şeyi de söylüyorum mübarek ya. Şuraya 15 rütbe olacağım bir karakter. Çıkar bu oğlum da benim. Mortis'le oynayalım ama tabii savaş topu oynayacağım. Şu an İnşallah sesi duymuyorsunuzdur. Çünkü bayağı bir ses geliyor. İçeride yani şey namaz okunuyor. Ben rahatsız olmuyor. İnşallah duymuyorsunuz. Benim sesim duyuyorum diye düşünüyorum. Ben bakın izleyin arkadaşlar. Evet çok güzel hareketler hareket yaptım. Hayradan da öndeyim. Ben. Martes. Victor yersin. Tamam. Frank. Dal dal dal. Çıkartıyor. Kardeş, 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 kardeş şimdi. Ah.
Hayır. Arkadaşlar bunu beğenmeyi deneyeceğim. Şu önce Golden Carl. Şu ve de iftarı yersin. İftar. Banlarım lan seni. Ha, öyle ölürsün. Tamam gol. Birinci gol. Birinci golümüz. %100, %100 gol olması lazım. Gol olmazsa evet. Şu güzel bir gol. Du, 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 du. Çak. Oh. Hadi bakayım. Kimse çıkartacak bu alemde benim. İhtarı yersin. GG. Efendim. Geldim arkadaşlar, bir yere gittim geldim. Bakalım. Nani? Ya ben de her şeyi elliyorum. Şimdi ya da video bitirsek mi ya? Arkadaşlar söyleyeyim, bu son turumuz. Sonra videoyu bitireceğim. Yarın ya da işte direkt şimdi bekle ya, son turumuz olsun ya. Son turumuzu atalım. Üçlü olalım. Bir kutumuzu açalım. Hemen karakter çıkar, ondan kaydı tutuyorum. Bütün şu an kapatmıştım. Rosel'in nasıl zorlandığını anladım ya. Zor mu konuşarak oynamak? Ben. Bak şimdi nasıl pusuyor. Bak nasıl. Allah Allah kaç. Şimdi Kral Mortas. Mortis'in 15 rütbe. Alıyorum kaç kupa. Kaç kalım Mahmud ile. At oraya. Bam. Birinci. Çık onu. Yükleme abi. Lük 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 lük. Dur yersin. Ver lan. Bana bana bana.
Vır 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 night. Pas ver. Pas vermezsin böyle olur. Bam. Kim kafası? La. What is that? Zarti zurti. Çek çek. Çek. Hadi bakayım. Böyle işlerle lan. Bizim adam mal ya. Öf. Sen kimsin ya? Sen kimsin kardeş? Ah, canımızı geri dolduran da koşuyoruz. Canımız da geri doluyor. Tamam %100. Hadi azıcık daha zorlaştıralım. Dıt, dıt. Allah. Boş ver, uğraştırmayacağım. Can kasacağım. Go şuna. Boom. Du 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 du. Fingera doom. Morty. Fingera maturu. Şanslıyız şu anlık. İkimizi de öldürebilecek kadar güçlüyüm. Gale. Bam. Bambalik zombalik. Hayır. Hayır, hayır. Doğu doğu doğu. Hızlı doğmamız lazım. Hızlı doğu, hızlı doğu. Jackie koş. Jackie koş. Böyle. Biz markette böyle olur. Lul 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 lul. Tik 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 tik. Tik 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 tik. 6 5 4 3 2 1. En çok hasar veren Gale olmuş. Yo, Surge. Yürü. Ya arkadaşlar bunu sonra bırakacağım şimdi ya. Şunu bir şey yapalım. Bakayım kaç dakikadır? Oo, 11 dakikadır video çekiyorum. Video 12 dakika, 15 dakika olur bu video. 10 dakikaya kadar hesapladım, 12 dakikadır Brawl Stars olmuşum. Hiç kesit yapmadım. Yapın yapmayın yapmayın diyorum. Bakın destroy. Bakın destroy. Bomb the destroy.
Mortally wounded.
Yani vır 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 Aa, can kasa şu an geçimi yendik. %100 yendik. Tam tarihini koru. Can basıyorsan tarek. Bu benim için çok işe yaramayacak. Durma asar Allah. Tarı kırdılar. Yeter lan de. Yeter lan de. Engara Maturo. Mortis. Engara Maturo. Do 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 do. Hızlı hızlı koşun. Hızlı doyun. Hızlı doyun. Şaka yapmıyorum. Şaka yapmıyorum. İşe yarayacak. Bu işe yaraması lazım. Bandır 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 bandır. Dur, ben de olmam lazım. Ben de olmam lazım. Ya da GG's. Ne ultini atıyorum? <laughs> O bir gol atmış mı ya? Ya ben atmışım. Güzel güzel güzel. Ne uçsam var ya. Ben tam ultimi attım öldüm lan. Bir tane ultimi gitmiş olmasın. Gitmemiş. Yaktım. Sen kimsin kardeş? Ulti at şuraya. Ulti at. Bu Türk bilmiyor galiba ya. At. La anca atıyorsun ya. Aa öldürdü. Bob. Oo, öyle fake'ler. Tamam sıkıştı da beni. Hayır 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 hayır. Ya kaç dakika bitireceğim videoyu. Bitireceğim. Tam kaç dakika olmuş? Arkadaşlar o zaman bay bay, bekleyin bir. Tamam kesici işe yarıyormuş. Kesitlenmiş bir şey var. Arkadaşlar.